Söyle hadi. Ne diye susarsın? Nedir bu sır Akça?
Ben bu sırrı öğrendiğimde, bunu hiç kimseye söylememek için yemin ettiğimde 10 yaşındaydım. Benim için de hiç kolay olmadı. Taşıyamaz hale geldiğim günler oldu. Avazım çıktığı kadar bağırmak, haykırmak istedim. Bedeli neyse öderim dedim ama Alpagut sağ olsun bunun yükünü taşıyabilmem için elinden ne geliyorsa yaptı.
Alpagut mu?
Bu sırrı bana veren de o.
Çocuk yaşından beri taşıdığın, gözünden böyle yaşlar akıtan sır nedir Akçam, söyle hadi.
Ben Atabey'in Hasan'ın öldü bildiği kızı Aybike'yim. Hasan Bey benim öz babamdır.
Nasıl?
Doğru duydun. Benim babam ölmedi.